Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Şu an Saraykent Mahallesi'ndeyim ve buradaki inşaat durumunu sizlere aktaracağım. Bakın şu an karşımda gördüğünüz Primall A V M ve hala yıkılmamış. Büyük ihtimal Primall A V M e, güçlendirilme yapılacak, düzenlemeler yapılacak ve tekrardan halka sunulacak diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Yani bu zamana kadar yıkmadılarsa tekrardan halka açık bir şekilde devam edecek diye tahmin ediyorum. Şimdi buradan direkt şantiyeye doğru gidelim. O Şükrü Balcı Caddesi üzerinden ilerleyelim. Sizlere orayı göstermek istiyorum. Birçok kişi yorumlarda Saraykent Mahallesi'ni çekmemi istedi. O yüzden sizleri orayı çekeceğim. Çok bir farkı olmadığı için, yani çok bir değişiklik olmadığı için sizlere orayı çekmedim. Ama çok istediğiniz için şöyle cadde üzerinden, Şükrü Balcı Caddesi üzerinden sizlere orayı göstermek istiyorum. Yani halka açık bir alan olmadığı için dostlarım, e, binaların içerisine giremeyeceğiz. Yasak olduğu için hep size cadde üzerinden göstermeye çalışacağım. Şimdi Primall'ın olduğu caddeye geldik dostlar. Merhaba kardeşim. Bizim bir kurye arkadaş. Primall'ın olduğu caddeye geldik. Şöyle size Primall'ı bir göstereyim. Burası Şükrü Balcı Caddesi. Dediğim gibi burası büyük ihtimal tekrardan faaliyet gösterecek. Halka açık bir şekilde diye tahmin ediyorum. Bu zamana kadar yıkmadıklarını göz önünde bulundurursak büyük ihtimal orası tekrardan faaliyet gösterecek arkadaşlar. Şükrü Balcı Caddesi. Burası kalabalık dostlar. Yani diğer caddelere göre bir kalabalık yer. Daha çok işlek bir alan. Bakın dükkanları görüyorsunuz sağda ve solda. Depremden sonra yani en işlek caddelerden bir tanesi diyebiliriz. Şimdi Saraykent Mahallesi Ufuk Petrol'e doğru ilerliyoruz ve oradaki şantiye alanlarını sizlere çekeceğim. Karşıda gördüğünüz Ufuk Petrol'ün arkasındaki şantiye alanı ve birkaç binanın yükseldiğini görebiliyoruz.
Yani bir önceki videoya göre yine sol taraftaki şu gördüğünüz binaların yükseldiğini fark ediyoruz arkadaşlar. Şöyle şantiye kapısına doğru gidelim arkadaşlar. Şöyle şantiye girişinden sizlere bir çekim yapacağım. Yol kapalı olduğu için çok giriş yapamadık arkadaşlar. Ama genel bir sizlere gösterebildim şantiyenin durumunu. üç tane binanın kaba inşaatı bitmeye yakın olduğunu gördük. Ve üç dört tane binanın da yükselmeye devam ettiğini gördük arkadaşlar. Şimdi yine Şükrü Balcı Caddesi'nden böyle geçiş yapacağız. Bir önceki videomdan tek farkı, abi ne yapıyorsun sen ya? Yani abi gerçekten diyecek bir şey bulamıyorum ya. Adamı gördünüz arkadaşlar. Taksi nasıl sollama yapıyor? Aldı, az daha bizi çarpacaktı. Yani bir önceki videoda sadece şu karşıda arkada gördüğünüz binaların yükseldiğini fark edebiliyoruz ve içeride de içeriye de girdik. İçeriden de size biraz da olsa gösterebildik. Sol taraftaki şantiye alanı girdiğimiz zaman sol taraftaki binaların da yükselmekte olduğunu gördük arkadaşlar. Şimdi buradan yine biraz daha ileriye gidelim. Oradaki şantiyelerin son durumunu görelim arkadaşlar. Yani sağ tarafta henüz bir gelişme yok. Sadece enkazlar kaldırılmış. Büyük ihtimal buradaki yerlerin, yıkılmış olan yerlerin yerinde dönüşüm olacağını düşünüyorum. Şöyle bakın, yine sol tarafta enkaz birikintisi mevcut. Yani cadde aynı cadde ama arkası sağ solundaki evlerin bayağı bir zamana ihtiyacı var diye düşünüyorum.
Şöyle bakın. Sol çaprazında yükselen binalar mevcut. Beton santrali, onun arkasındaki yükselen binalar. Bazı binaların boyası yapılmış, bazılarının sıvası yapılıyor, bazıları yükselmeye devam ediyor. Yine buraya gölgeye geçelim ve bugün gerçekten çok sıcak. Bugün günlerden cumartesi arkadaşlar. Yani son zamanların en sıcak günü diyebiliriz. Şöyle geldik yine şantiyeye, şantiye girişine. İçeri giremeyeceğiz. Yasak olduğu için. Ama sizlere böyle gözle görünür yerleri çekmek istiyorum en azından. Binaların bayağı bir yükseldiğini görebiliyoruz. Ama yine bir sene kadar zaman ister diye tahmin ediyorum. Tamamen bitmesi için çevre düzenlemesi vesaire bayağı bir sürer diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Yine bakın sağ tarafta bir şantiye alanı mevcut. Şöyle yine yükselmeyi devam eden binalar, zemin hazırlığı, kolon yapım hazırlığı. Orayı daha net çekebileceğim bir bölgeye geçmek istiyorum. Burası Cuma Pazarı'nın olduğu alandı diye hatırlıyorum. Lütfen yanlışım varsa düzeltin arkadaşlar. Daha fazla ileri gitmedim. Orasında hiçbir şey olmadığı için daha fazla ileriye gitme gereği duymadım arkadaşlar. Böyle buradaki şantiyeye bakıp buradaki şantiyeyi size göstermek istiyorum. Dostlarım, burada yine bir şantiye alanı mevcut. Bakın kazımlar yapılmış. Bayağı bir binanın zemin hazırlığı yapılmış. Bakın şuradaki binada yükselmeye devam ediyor. E, kolonlara atılan demirleri görüyorsunuz. Şöyle biraz daha aşağı inelim. Yani güvenlik falan olmadığı için rahatlıkla girebiliyoruz. Umarım güvenlik yerine kızan başka biri olmaz.
Demirlerin kalınlıkları bayağı bir var. Bu demirler kullanılıyor arkadaşlar. Kolonların arasına sıkıştırılan demirlerin bayağı bir kalın olduğunu görebiliyoruz. Şöyle burada henüz bir çalışma yok. Ama yaparlar diye tahmin ediyorum. Buraya da bir bina sığdırırlar diye tahmin ediyorum. Yine karşıda da bir kazım mevcut. Buraya da bir başla, buraya da başlamamışlar. Şöyle görüyor musunuz bilmiyorum ama kazılan yerin su içerisinde olduğunu görüyoruz. Ve bu videomun da burada sonuna geldim arkadaşlar. Lütfen hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bunlar bizler için çok önemli. Ve bizlere destekleriniz gerçekten çok önemli arkadaşlar. Bu videoda çekmediğim bir yerlerim varsa mutlaka yorumlar kısmında belirtin. Ve hala bildirimleri açmamışsanız bildirimleri açın. Ben elimden geldiği kadar sizlerin isteği üzerine video atmaya çalışıyorum. Lütfen bu çabama bir karşılık olarak, bir teşekkür icabı olarak videomu paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun arkadaşlar.